Nasıl, pazar pahalı mı?
Tabii ki pahalı.
Daha önce hiç böyle oldu mu bu kadar?
Hayır, 73 yaşındayım, hiç bu kadar zorlanmadım. Şimdi kendime alamıyorum. Ben şimdi bunu oğluma alıyorum. Evlatlarımın yardımı olmasa geçinemiyorum. Ben bunları kışlık için alıyorum. Oğluma aldığım bir haftalık anca gidiyor. Olacağı buydu. Umurunda değil. Sen aç kalmışsın, geçinmişsin, yemişsin, içmişsin, umurunda değil ki. Ben kendim alışveriş yapmıyorum. Ben oğlumun evine yapıyorum. Kendime yaparken bir tane patlıcan alıyorum. Allah razı olsun marketlerden. Bu manavlar, pazarlar bir tane vermiyor. Ben emekliydim. Emekli maaşımla geçiniyordum, bir de para artıyordu. Emekli maaşım ne kadardı? 3 değildi. Şimdi 4200 oldu. Hepsi gidiyor. Doğalgazla baş edemiyorum. Elektrikle baş edemiyorum. Karanlıkta oturuyorum. Saat 9 oldu mu elektriği yakmıyorum. Televizyonun ışığınla oturuyorum. Yani bu emekliye yapılacak iş değildi bu. Ha, esnafı diyorsun. Esnafa bir şey olmuyor ki. Ona göre o rayicini artırıyor. Olan bana oluyor.
Yaşayan
Erdoğan'ın düşmanları bunlar. Araba araba çöpe döküyorlar. Onlar kim? Bunlar işte bu zihniyetler.
nasıl çöpe döküyorlar?
Veriyorlar parasını, veriyorlar parasını. Adama tarlada gidiyor, alıyorlar. Ondan sonra çöpe dök diyorlar. Ondan sonra pahalanıyor.
Kim döküyor çöpe?
Kim döktü belli oluyor. Erdoğan düşmanları kim olacak?
Peki mesela şimdi domatesin kilosu mesela 15 lira falan.
Olsun, olsun, buluyor.
Normal mi?
Normal. Buluyorum.
Siz emekli misiniz?
Bekliyorum. Emekli değilim, çalışıyorum.
Geçinebiliyor musunuz?
4,5 milyon emekli maaş alıyorum. Çalışan maaş alıyorum. Ben memnunum, geçiniyorum.
Geçinebiliyor musunuz?
Çok şükür Allah'a. Aç kalan var mı? İşsiz, iş yok diyorlar. Bir sürü insanlar boş geziyor. Ya her tarafımızı sarmışlar.
Neden böyle oldu? Kim sarmış?
Anladın mı? Kim sarmış? Düşmanlar sarmış. Kim sarmış?
Düşmanlar dediğiniz kim mesela?
Düşmanlar dediğimiz dış ülkeler.
Dış ülkelerin yüzünden mi böyle oldu?
Erdoğan'ı bitirecekler, Türkiye'yi ele alacaklar. Bunların derdi bu. Zihniyetleri de bu.
Şimdi mesela mazota yine zam geldi.
Anladın mı? Gelsin, gelsin. Benim 300 milyonluk arabam var altında. Gelsin, gelebildiği kadar gelsin.
Siz arabanızı kullanıyor musunuz?
Bu düzelecek ama. Düzelecek. Kullanıyorum. Her günde karşı gidiyor benim arabam. 30 kilometre, 40 kilometre alıyorum.
Fullleyebiliyor musunuz benzininizi? Bu eskiden daha kolay almıyor muydunuz?
Ya eskiden öyleydi ablacığım ama şimdi şu anda her diyorum ya bir yanda savaş var, bir yanda şey o var, bir yanda bu var. Dış güçlere işte cephe de alıyoruz biz buradan, görmüyor musun? Her tarafa dalıyoruz. Her şey çok güzel dediler. Anladın mı? Onları da gördük, bunları da. Bunlar olmasaydı, onlar olsaydı bunları da alamazdık biz şimdi. Erdoğan'a selam olsun.
Yani ben orta halli, orta gelirli bir şey olduğum için, aile olduğumuz için hani biz dönüyoruz tabii de pahalı yani yaz vakti. Bilmiyorum, beklentiyle ilgili yani. Hani bu az önce gördük hani böyle insanlar çok politize yanıtlar veriyorlar. Dış güçler der, iç güçler der. Herkes yani toplumdaki asıl sorun şu, güncel hayatı yorumlarken şey yapıyorlar hep. Kendi ideolojilerinin esiri oluyorlar. Daha uygun fiyata alabilirler.
Neden böyle oldu?
Neden böyle? Şimdi açıkçası biz burada domatese mi para veriyoruz yoksa domatesin nakliyesi için Gereken benzine, işte bizim dışa bağımlı olduğumuz enerji kalemlerine mi para veriyoruz? Sorun orada yani. Yoksa bu para, bu meblağlar çiftçiye gitse kimse üzülmez.
Vallahi pazar çok pahalı, ne yapacağız bilmiyorum. Parana göre alış. Bak hep 15, 20, 25.
Alabiliyor musun? Gücün yetiyor mu?
Vallahi bir kilo alacaksam yarım kilo alıyorum. Yani parama göre, cebime göre.
Sen
Markete gidiyorsun, orası da öyle. 700, 600 para harcıyorsun.
emek.
Beyimden emekliyim. Beyimi kaybettim ben.
Hı, tek başına mı yaşıyorsun?
Kızım var. Kocasından ayrıldı, konuşmuyor. Engelli. Onun da kızı var. O da yanım. 4 kişiyiz.
Nasıl?
Vallahi oldu, bazen alamadığım zaman oldu, bazen aldığım zaman oldu. Çok pahalı yavrum. İlk çıkışı halen daha çok pahalıydı o. Ta kıştan beri zaten öyle. Kışı zaten her şey pahalı. Kasaba vallahi binde bin. Etler olmuş 160, 170.
En son ne zaman et aldın evine? Alabildin mi?
Vallahi Beşiktaş'tan belediyeden aldırıyorum ben. Orası herhalde 130 mu ne? <laughs> Kazan kaynıyor da aç kalmıyoruz Allah'a şükür ya.
Çok şükür.
<laughs>
Tamam teyze.
Ben devletten mi kimden ben de bilmiyorum yavrum, dan ocağını. Bir üst baş alamıyorsun, bir şey alamıyorsun. Millet köye gidiyor zaten, hep kaçıyorlar.
Tamam teyze. Ne zaman?
Bir iki yıl önce iyiydi de 2 yıldır bittik yani, tükendik.
Ne oldu?
Domatesi bilmem nedir, insan sebzeye hasret kalıyor yani, bir marul alamıyoruz yani, inan maydanoz alamıyoruz. Başkanımızın karnı doyuyor. Ne bileyim, Allah bize nefes vermiş, yaşıyoruz işte.